Beyler çok küfür etmeyin bu arada videoda hani. Ben ananı sikerim ha bak bak. Ananı sikeyim, ben buradan geçemem. Ananı sikeceğim şimdi. Bu çocuğu zıplıyorum zıplıyorum işte bak. Parkuru bize önerenin anasını götünden sikeyim gerçek. Selamlar arkadaşlar, ben şu ByDost olarak bildiğiniz Arda, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cumhur Growtopia, bunu kaçak getirdik. Arda Growtopia, Arda Cem Growtopia ve Benan Growtopia ile beraber cezalı parkur challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Neyim ben kanka?
Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuz Golden açıldı. Hani gelirseniz hani çekilişler yapıyoruz ve çok eğlenceli, hani biz de takılıyoruz gene sohbette. Oturup oyun oynuyoruz falan. Hadi giriyoruz beyler, hazır mısınız? Go go go. Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok küçük bir duyurum var. Güvenilir bir şekilde Diamond Lock satın almak istiyorsanız Growtopia Store tam size göre. Belki tanıyanlarınız vardır. Facebook'tan Yunus Akşahin kardeşim açmış şeyi ve güvenilir hani. Gerçekten de Facebook'ta tanınan bir insan ve sevilen bir insan. 11 TL bir Diamond Lock ve hızlı teslimat. Gerçekten de bayağı hızlı teslim ediyorlar. Şöyle görebilirsiniz zaten. Hani %29 indirime çıkıyor 100 Diamond Lock olunca falan. Neyse hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar önden başlayamıyorsunuz. Bekle abi, gel şuraya. Gel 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 gel. Bak tam şuraya gel. Tam şuraya gel. Lan şuraya. Alo.
Buraya gerek start şeyi burada.
Tamam bak, hayır kanka bak. Şu checkpoint aldık ya, restart çekin abi, restart çek. Bak restart çek. Ben ananı sikeyim, restart'a bas.
Kanka bence chat'teki süreye bakalım. Bak şurada süre başlıyor ya. Bittiğinde de chat'te yazacak.
Ya yok yok, tamam bakarız ona, bakarız dur.
Chat'teki süreye bakarız.
Şimdi arkadaşlar respawn çekin abi. Çek çek çek.
Ha çektik ha. Ha.
Çeksene Cumhur.
Çektik ya oğlum.
Lan ben de önde duruyorum kanka şu an.
Kanka ben yok. Ha.
Tamam hadi. 3, 2, 1 başla. Ananı ben parasol takmam lazım bir dakika. Ya da sizin gibi eziklerim amına. Parasolu gayler takar. Arkadaşlar inşallah bana sövmüşsünüzdür. Teşekkür ederim. Anan lan konuşun lan videoda, az sohbet edin amına.
Kanka biraz kasıyor. Kanka birazcık kasıyor şu an oynadığım cihazda ama
Aha vallahi en öndeyim. Beyler en
Abi
yine de sonuncu olmam yani o kadar.
öndeki cezayı belirlesin mi? En öndeki cezayı belirlesin mi?
ben çok arkada kaldım, ananı avradını.
Kanka Stalker'a sokalım bak.
Lan oğlum dur, kasıyor kanka böyle dedim şimdi.
Stalker'a ya facecam ya Diamond Lock Show yapalım beyler. Ne diyorsunuz?
Diamond Dog Show mu?
Diamond Lock Show diye pardon Memiş.
<laughs> Geçtim.
<laughs> Kanka biraz heyecan yaptım, kusura bakmayın arkadaşlar.
Kanka dur kanka dur kanka kasıyor dur bir dakika hayır.
Aa, ben ananı sikim.
Hayır kanka.
Ya abi Venüs'e ben çarpmadım bu. Anasını sikerim ha bak bak. Orospu çocuğu, piksel farkı var arkadaşlar, bir saniye.
Belen gelme Belen.
Kanka dur bir dakika bekleyin oğlum.
Allah'ım çıldıracağım kanka bak. Lava çarpıp duruyorum.
Aa selamünaleyküm.
Çıldıracağım büyük konuştum.
Aleykümselam kardeşim.
Tamam geliyorum geliyorum sıkıntı yok.
Ulan sen de bir Cumhur, Cumhur buraya şey koyar
Orada bir kastı mastı da.
Abi
mısın? Bir saniye, Benan öyle dedi ya. Ulan sen de bir siktir git amına koyayım.
Ha kanka.
Var ya onu koysana Spider-Man'i.
Ulan sen de siktir git amına.
Tamam şu an koydum kanka.
Eyvallah, teşekkür ederim. Unuttu bu arada arkadaşlar, hani videoda görmüşsünüzdür belki. Koydum mu koymadım onu belirtin. Zaten oraya bir şey yazar. Nah koydum kanka falan yazar. Şimdi Cumhur ilk iki biziz kanka.
Ben abi oynamış bunu.
Şeye soktuk bak kafadan. Arda'ya soktuk. Lan Arda Cem nerede? Beyler bir tane şehit vermişiz galiba. Geçmiş olsun.
Aa!
Kanka bak demiştim az önce kastı diye şu an birinciyim.
Aynen kanka.
<laughs> Bir kanka fokuslandım orada bu arada harbiden lan açmayayım dedim.
Tam dur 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 dur.
2 dakika konuşmadım kanka,
Sus sus sus.
Abi beni alın abi.
birinciyim artık. En arkadan geldim buralara.
Checkpoint. Checkpoint nerede kanka?
Aha.
Ananı sikeyim, ben buradan geçemem. Ben malım ben buradan geçemem. Ben kendimi tanıyorum amına.
Niye oradan geçiyorsun abi, mal mısın?
Tamam kanka fark açtım, ben burada biraz uyuyacağım.
Ana arkadaşlar ben facecam açmam. <laughs> Ben ana sikerler.
Abi.
Abiniz. Lan oğlum burada başka geçme yeri yok mu? Ananı sikeceğim şimdi. Bu çocuğu zıplıyorum zıplıyorum işte bak. Allah'ım. Abi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar bak. Ananı sikeyim. Tamam beyler ben fark yedim. Allah'a emanet olun. Bak, arkadaşlar dalganın sırası bitti. Hazır mısın? Hani başlıyorum lan. Bak izleyin arkadaşlar şimdi. Kanka günah benden gitti bu arada. Kaçın ha.
Neyse kanka ben biraz ara veriyorum. İkinci bana yetişecek gibi olursa devam ederim.
Sana sokacağız şu an.
Ben yanlış yöne gittim ya.
Yo bana. Birader kumarda hiçbir zaman masa kaybetmez. Bunu unutma.
Arda videoyu çekersin en arkadasın oğlum, nasıl bir iş?
Abi sen bunu.
Kanka işte buraları kesiyorum. Millet sövecek bana amına. 10 dakikadır bir tane Venüs'ün üstünden atlayamadım.
Abi zaten geçemeyeceğim bizi. Ben abi zaten oynamış.
Ulan sen de.
Ben de onu geçemeyeceğim. Oynamış, izlemiş.
<laughs> Aynen.
Kanka ben comeback attım bu arada. Bak. Benim ne çevirdiğim şeyler var bekle sen. Şu hayatta
Abi sen çevir. Gel buradan bir de bana çevir.
sen İstanbul'daydın değil mi? Geliyorum amına İstanbul'a.
Aynen.
Eylül'de geliyorum bekle. İlk ben anı sikeceğim sonra seni sikeceğim.
Oh. Oldu.
Oh dedi ya, ben Arda'nın dediği şeye oh dedi sandım.
<laughs>
Kanka ona dedi zaten mutlu oldu.
Hayır hayır.
Benan da oluyor kanka, her gece görüntülü konuşuyoruz ya.
Şey, checkpoint aldım.
Ya siktir git.
Aha. Aha. Neredesiniz beyler? Beyler biraz beklesenize lan. Biraz yetişeyim lan. Vallahi bak heyecan kalsın videoda ama. Anasını sikmişsiniz zaten. Bitirmişsiniz haritayı mı?
Ya abi sokacağım ha.
Ne diyorsun lan sen? Beyler biraz bekleyin lan.
Pardon abi.
Beyler çok küfür etmeyin bu arada videoda hani. Az önce o Venüs anın neyse oraya girmiyorum arkadaşlar. Geliyorum, geliyorum.
Kanka çok küfür etmeyin diyorsun.
<laughs> Küfür etmediğini o oyunu.
Az önce
Orospu çocuğu bak Venüs'ünün anasını sikeceğim. Kanka şu Venüs'ü kaldırtırsak ki oyundan.
Adam, adam Venüs'ün
Vallahi bak.
Tam çağırıyor ama onları tanıdık.
barkodunu
Kanka çok ciddiyim. İmza toplayıp öyle bir şey yaptıramıyoruz mu? Anasını siktiğimin item bak.
Oh.
Kanka şuradan nasıl geçiyorsunuz? Bir şey diyeceğim. Siz neredesiniz?
Eziksin abi.
Ha.
Ben hemen bana fark attı. Ben de şey attım Cumhur abi.
Kanka beni unuttunuz amına. Ben arkada kaldım.
Kanka beni unuttunuz kanka.
Abo!
Kanka ananı sikeceğim bak gerçekten şu Venüs'ün. Ben bir şey diyeceğim. Golden Teeny'i droplasam ne olur?
Ödersin kanka, bir şey olmaz.
Siktir git, ne ödeyeceğim lan 250 TL. Arkadaşlar bu arada Golden Teen'i Benan'ın hani droplamayı düşünüyorum şu an.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Bir şey diyeceğim. Hile alamaz değil mi? Şu an Golden Teeny gelse.
Kanka droplama bu arada bir.
Kanka orada kimse yok ki.
Ya sorumluluk sende kanka, senin üzerinde olduğu sürece, o yüzden sıkıntı yok.
Nasıl sorumluluk be? Ananı <laughs> Arkadaşlar 260 lira eksideyim biraz da.
Aha! Yetiştim lan. Anam anam anam.
Lan ben yavaş yavaş keyifli keyifli gidiyordum kanka.
Anam. Dur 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 ben abi dur.
Şu checkpoint'i sayması Allah çarpsın alt F4 atardım bak.
Al kanka kasayım kanka, bu kadar yetişeceksen. Ben yavaş yavaş yapıyordum parkurumu.
Yok yok dur sen.
Dur yavaş yavaş diyor bir amına koydum sanki şeyde.
Al.
Tövbe tövbe. Aklıma çok şeyler geliyor ya.
Birinci olacağım, bir de el alacağım.
Ne geliyor kanka, yavaş yavaş parkur yapıyorum dedim.
Ya evet ondan bahsediyorum. Ya oh mod. <laughs> Ya beyler biraz bekleyin şimdi. Harbiden sikeceğim, yetişemiyorum.
Oğlum burada hangisi lan? Aa, bu mu? Aha tek attım.
Lan oğlum azıcık bekleyin lan. Şş, alo.
Gitti kanka, hayırlı olsun.
Sen ciddi misin?
Aynen öyle.
Azıcık bekleyin lan,
Abi sokacağım
Bak
videonun heyecanı kadar.
ha.
Allah kahretsin.
chat'e bak, chat'e bak.
Kanka biz bu videoyu tekrar mı çeksek acaba?
Başka world'e geçeriz. Niye video kesiyoruz?
Arda abi beceremedi ya. Ben abi zaten izleyip gelmiş. Oynayıp gelmiş.
Kanka. Kanka
Adam
<laughs> İzleyip ne kanka.
Benan orospu çocuğu hayatı var ya bunun, bunda geçmediyse bak benim ciddi götümü tutum Antalya'sı.
Hangisi portalların tek attığına göre budur.
Ben oturup izliyor böyle adamlar bu parkuru nasıl geçiyor diye böyle oturup adam
Atamamış.
Kanka bu arada o portal yerinde birazcık dikkatli
Bana zaten dünya adını söylemediniz.
Ben
bak kanka ve birazcık düşün yani.
nasıl tek attım mı bu mu? Kesin budur o zaman.
Çok bariz belliydi bu arada, hiç
Kanka
Evet evet tamam.
hatırlamıyorum orayı.
Arda bizden çok mu uzakta Cumhur?
Bitirdim ben de.
biz boku yedik.
O geriden gelip acaba yetişir miyim lan Arda'ya? Öylesine geriden gelip yetişmeye çalışacağım.
Öylesine yok kanka, sıfırlandı, geçmiş olsun bu arada. Word'dan çıktı lan sıfırlanıyor kanka, ben bilmem.
Yo.
Hani arkadaşlar video kaydında Benan'ın birinci olduğunun kaydı var mı?
Kanka öyle.
Yok.
Kanka şifreyi söylesene.
Hayır hayır oğlum, videoda bitirdiğinin kaydı yok sonuçta.
Ya saçmalama kanka.
Yok kanka ben bilmem. Kanka ne yapıyorsun amına koyayım?
Keyfine bak Media Markt.
Kanka geriden gelip sana yetişeceğim ya bu arada.
Media Markt.
Öyle bir kural koymuşsan diye. Neredesin sen onu söyle bana.
Kanka bu Cumhur uçuyor amına koyayım. Cumhur ne yapıyor kanka? Dur bir sakin ol. Adam kanka az önce var ya buzun üstünde buz pateni yaptı. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Aha vallahi bitiriyorum. Vallahi Cumhur'a giriyor. Cumhur facecam. Cumhur facecam.
Cumhur facecam Cumhur.
Kanka amına koyayım böyle parkurun.
Bir şey diyeceğim. Bu parkuru bize önerenin anasını götünden sikeyim gerçekten. Arkadaşlar özür dileyerek söylüyorum ama.
Lan.
Öyle.
Hani
Kanka en soldaki.
en soldaki mi? Şeydeki en sol.
Aynen.
Tamam anladım.
Yo, en solun bir öncesiydi galiba. Bir dene bir en solu.
Ben senin harbiden ananı sikeyim kanka ben ya.
En solun bir öncesiydi galiba. Dene bir.
My best friend.
Şeydeki kanka bak bu ortaya almışlar böyle elden vermişler.
Arda abi hadi be.
O kanka.
Ha o olabilir, dene.
Tamam arkadaşlar Cumhur birazdan facecam show yapıyor. Oh my god.
Oğlum Arda Cem var.
Aa! Kanka Arda'cığım yok şehit oldu çocuk. Bir şey diyeceğim.
Kanka en soldakini bir denesene tekrar. O olabilir.
<laughs> Video izleyenler var ya şu an kanka atıyor amına koyayım.
Kanka en soldakini dene bir tekrar. Bak benim için en soldakini dene tekrar.
Ben yokum yok. Easy, YT, ByDost. Şuradan da reklamı çaktık amına koyayım. Buradan bir abone gelse arkadaşlar hani profit ya. Arda. Senle bir test yapacağız.
Efendim.
Ancasını atsana bir.
Atayım abi.
Kimler bitiremedi şimdi?
Arkadaşlar yeni setim nasıl oldu? Hani bakın görüyorsunuz beleşten geçiniyoruz ama Golden Teen'i beleş, Ancas beleş. Bir şey diyeceğim. Kanka şu an Cumhur sonda ama yok. Cumhur?
He.
Kanka sen yine az önceki videodaki gibi şurga mı gittin? Ne yaptın amına?
<laughs> Search'ın yapıyor.
Yok kanka yanlış portala girdim ama.
<laughs> Kanka tüm portalları denedim. Tamam mı? En soldan bir önceki var ya şu Venüs'te dip dip olan. Onda kanka.
Nerede kaldı şu an?
Cumhur kaldı kanka bir tek. Cumhur'u bekliyoruz amına koyayım.
Kanka ben az önce çıktım ya dünyadan.
Burun deliği açıyor bu ya.
Aha.
Oh.
Tekrar bitirdim kanka ve geçtim.
Cumhur'u geçti mi?
Geldim. Evet.
<laughs>
Oh.
Şimdi Cumhur'a nasıl bir ceza verelim? Bence facecam açsın, meme show yapsın.
3 kat 3 kat.
Kanka bende kamera yok ki.
Ha, telefon yok mu?
Palavra.
Oğlum direkt real fotoğrafımı koyayım editte o zaman aynı şey oluyor.
Real fotoğraf. Yok dur.
Kamera kamera.
Cumhur envantere kaç TL var?
Bakayım.
Abi bana bir DL versin.
Kanka 31 kanka tam 31 VR var şu anda.
Ya siktir git amına koyacağım şimdi.
Yalan söylüyor.
Pahalı item var mı? Bir şey diyeceğim. Volcanic Cape. Minimod olmayan bir tane ünlü dünyada. Droplayıp hemen geri almamız lazım. Uzak bir yerde kaplatıp.
Bak, gel hangi var?
Türk'te minimod açık mı?
Aile
Kanka Türk'te not açık.
Evet.
A'ya bakalım.
Aile.
çıkma.
Ay,
Ailede şey yok yer.
Ailede mini mod var mı?
Droplayacak.
Kanka çal.
Droplayacak yer yok yarram.
Vardır. Ama ailede
Aa, tamam beyler, mini mod açık değil. Bak gel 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 gel.
Kanka hile varsa direkt kendisine çekti. Kaç VL okey?
Bir saniye.
Atarız.
Dur sus bir sus. Bir saniye deneme yapıyoruz arkadaşlar. Yok kanka hile.
<laughs> Allah Allah.
Kaç VL okey?
Ne?
kanka 8 TL falan
7 dele falan. Beyler direkt
Oha kanka
Neyse Cumhur abiye koymaz.
üstüne koşmaya hazırlanın.
giderse.
Benan,
Cumhur abiye koymaz.
Hile çekerse.
tamam Benan birini kanka Benan'ı bir iki kişi tanıdı lan. Çok şaşırdım ama.
Lan sen misin? ByDost tanımıyorum.
Oha ben de şaşırdım bu arada, unutulmuştum.
Boss.
Oh. <laughs>
Kim aldı?
ver şey aldı.
Hileye mi gitti?
Arda aldı Arda.
Ha korktum o ananı sikeyim.
Ben rahatlıkım. Uy.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Kek nasıl? Biraz verek.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Discord'a gelmeyi unutmayın Golden'a.
Oha kanka tanındı.
Hani az önce dropladı gördüğünüz 8 DL'lik cape'i. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Video like atıp abone olursunuz zaten.
Lan dropladı mı görmedim oğlum, alacaktım ben.
Hani yorum da atarsınız. Ulan sen de bir siktir git amına koyayım. AFK bırakmış burada. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.